Pekala. E, herkese selam, ben Oğuzcan. Metroid Fusion'a kaldığım yerden devam ediyorum. Allah, yanlış tuş. Sektör dörtteydik galiba en son, hatırlamıyorum. Birkaç gün oldu çünkü save oynayalı. Ya siktir et, her şeyimiz dolu şu an. Şimdi bunları topluyorum ki bizim aşağı gitmemiz lazım. Bu ne? Tamam, belli bir yerden gidip belli bir yerden. Ya da cevap dibimde de ben göremiyorum. Oradaki olay başka bir şey belli. Tamam, oraya başka bir yerden gireceğiz. Heh. Good. Okey. Şimdi burada dikkatli olmamız lazım çünkü <clears throat> Metroid'ler, Metroid demişim. Şimdi biz artık Metroid D N A'sına sahip olduğumuz için şu amına koduklarım bize değerse çok pis hasar verecekler bize. O yüzden kaçmamız lazım bunlardan. Şey alana kadar. Varia Suit'i alana kadar. Oh, oh. Gördüğünüz üzere tokatlanıyoruz. Ben nereden gidiyorum? Çok yanlış bir yerden gidiyorum. Allah'ın cezası. Aha. Tamam. Ayvayı yedik oğlum. Bunun dönüşü çok kötü olacak. Kaç kaç kaç. Uf. Yes. Ben dedim bunun dönüşü çok kötü olacak diye. E, sıkıntı yok. Bir iki dakika geri gittik sadece. Ama oğlum bunlar fena can acıtıyor.
Hadi bakalım. Ver bakalım. Okey, gizli bir kı-, geçit yok. Metroid'in yapımcıları sever böyle şeyleri. Abi şimdi açık ve net bir şekilde gitmemiz lazım. Bu işin sonu kötü biter yoksa. Kaç. Evet, burada sıktığım her şeye dikkat etmem lazım. Aa, burası dönüş oldu değil mi? Evet, dönüş oldu. Allah abzör. Oh. Tokatlanıyorum. Kim mesaj atıyor oğlum bu saatte? Spamlama. Okey, S V geldik de biri fena spamlıyor şu an. Tamam neyse, burası işime geldi. Bayağı can tazeleme yeri burası ya. Oh. Koç. Güzel. Enerji tank. Abi lütfen karşıma S A X gelmesin. Gelecek. Aha. Abi herifin yürüyüşünde bile tehditkar... Teh... Amına koyayım. Tehditkarlık var. Şu an ölmek istemiyorum. Oh.
Az kalsın ölüyorduk ha. İyi yırttık. Save alalım. Fena gümbürtüye gidiyorduk ha. <laughs> Burhi. Allah kaç. Kaç oğlum kaç kaç. Hiç uğraşma. Ben sizle Varia suit'i alınca görüşeceğim. Bekleyin oğlum. Ben size Varia suit'i alınca görüşeceğim. Hmm. Allah. Bırak lan. Lan nereye gidiyor? Haydi bakalım. Bir boss fight daha. Uğraş babam uğraş. Ve bu seferkini ciddi ciddi hatırlamıyorum doğru düzgün. Abi herif sadece beamlerden mi hasar alıyor? Enteresan. Neyse indiririk. Gel. Abi kabuğu ölmek istemiyorum ya. Sektir be. Neyse durun iki dakika boss'u yeneyim de geliyorum ben. Tamam. <laughs> Devam ediyoruz. Öl lan. Allah ezan çalmaya başladı. Öldü. Ben camı kapatayım en iyisi. Ses çok geliyor. Hoppa.
Hoppa. Varia suits effect revolved. Survivor extreme temperatures. Good. Artık Varia suit'imiz var. Ve bok yeşili. Kusmuk yeşili daha doğrusu. Hmm. Allah Allah. Gel lan. Haha. Save alalım. Artık kaçıyorlar benden. Lol. Aa, vakti gelmişti kardeşim. Item varmış. Okey, missile tank. Bir saniye, ışık az geliyor. Aa. Işığın fişten mi çıkmış lan? Eh. Şimdi gece saatlerine girdiğimiz için <coughs> doğal olarak hava karanla karardı. Allah'ım ya Rabbim ya. Yardiş var lan. Aha, kırmızı. Benim o kırmızıyı almam lazım. Okey. Lol. Hmm. Artık yukarıları araştırabilirim. Çünkü sizden korkmuyorum.
Allah. Allah kaçtılar ya. Üf. Anasını Metroid'i oynuyorum ya. Baya millet şey demeye başladı. Senin şu sürekli oynadığın oyun var ya. Evet abi, ben sürekli Metroid oynuyorum çünkü oyun güzel. Bilgisayarım yetse Ori and the White Wisp'i de çekeceğim de. O Power Bomb lazım buraya. Başka bir zaman. Ne yapayım? Samus Aran'ımı seviyorum. Yani benim için Samus Aran böyle ne bileyim Anadolu kadını gibidir böyle, anladınız mı? Böyle hani kadına baktın mı mercimek kokar. Hatta tarhana kokar, tarhana. Yani Samus öyle bir karakter. Kadına bir bakıyorsun, kadın tarhana abi. Yani güçlü bir kadın demek istiyorum yani. Şey millet diyor ya şimdi işte ay feminenler feminenziler böyle yapıyor ya. Oğlum yıllar önce güçlü kadın karakter olarak Samus Aran vardı oğlum. Herif millet tokatlıyordu. Yani Princess Peach'i yapan adamlarla bu oyunu yapan adamlar aynı. O nasıl oluyor peki? Eee, sıfat. Mesela bak Samus Aran ne diye geçiyor? Bounty Hunter. Kelle avcısı. Öyle artık. Samus Aran Bounty Hunter olarak geçiş mesela. Mecbur yani. Herif zaten şeyli, psikolojisi bozuk ki Metroid Other M'de hani millet Other M'i çok sevmez ama ben bayılırım Other M'e. Çünkü hikaye bakımından ben daha çok şey olduğunu, hani sinematik açısından daha önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, oynanış gene bir hani Metroid, yani mantıken Metroid oyunu. Nasıl bir uyku var ya? E, mantıken bir Metroid oyunu evet. Ama hikayesini çok daha iyi an, hani hikayeyi çok daha iyi anlattığını düşünüyorum ben Other M'in. Nintendo Wii'ye çıkmıştı diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltin. Ee, bir tane Wii kontrolörü alırsam eğer Nunchuck falan filan varmış. O tarz böyle enteresan parçaları vardı Wii'nin. Alırsam eğer bir tane Wii, kesinlikle Metroid Other M'e giriş yapacağım. Veya hani öyle yapıp bilgisayardan devam ettirebilirim yüksek ihtimalle. Daha mantıklı olabilir o. Ah kolum.
Weapons and energy fully restored. Save. Save complete. Navigation. How did that... Evet, X-Parasite Varia Suit'in datasını sindirdi. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani X-Parasite için. Ha, X eğer şey X neydi? S A X seni artık donduramayacak diyor. Hala çok zayıfsın diyor. Adam ol diyor. Ona zarar veremezsin diyor. Plazma beam lazım diyor. Ha, Ice Beam, Ice, o Ice Missile diye bir şey alacağız şimdi. Plazma Beam almadan önce Ice Missile diye bir şey alacağız. Bu Ice Missile da ilk defa bu oyunda var diye hatırlıyorum ben. Evet, mantıken ilk defa bu oyunda kullanılıyor. Diğer oyunlarda kullanıldı mı onu hatırlamıyorum. H Q'ya gidecek. Ha, sektör beşe gideceğiz. Sektör beş. Abi eskiden şunu yapmak bayağı şey yiyordu ya. Enerji yiyordu. Süper Metroid'de hatırlıyorum da. Ah anılar anılar. Neyse bu bölümü de şey görevi de alıp bölümü bitirelim. Ice Missile. Ama aa, level üçü açmamız lazım işte. Önce tamam. Halledilir paşam. Rahat ol. Bir save alalım. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm Ice Missile datalarını ve yüksek ihtimalle hani yetişirse eğer Plasma Beam almayı planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum efendim. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Etmezseniz sizi döverim. <laughs> Şaka. Hiçbir şey yapmam. Ama kendinize dikkat edin yani. Ondan ötürü hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.